Evet, balıklar da geldi. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Afiyet olsun herkese.
Allah kabul
Ya bir dolma vardı, dolma.
Şu balıkları uzatın. Hadi hadi şu gençleri de alın araya. Araya girin araya.
Dolma nereye gitti? Kaynamasın ya. Oo, masanın öbür ucuna gitmiş bile dolma.
Gel abi gel. Hilmi abiye yer açın.
Afiyet olsun. Hadi bakalım.
Ey Allah.
Alın bakalım.
Allah! Hilmi abi ver. Dolma on numara dolma, on numara. Ellerinize sağlık.
Nebahat abla.
Ali. Ah be çocuğum. Niye zahmet ettin?
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ayhan abi.
Ah be oğlum, mahcup ediyorsun.
Afiyet olsun abi.
Sağ ol Ali.
Sen hiç dondurmacılık yaptın mı?
Yapmadım ama öğrenmeyi çok istiyorum.
Hı. Peki sence dondurma nedir?
Ne midir?
Hı.
Buz gibidir, insanın yüreğini ısıtır.
Güzel. Peki sen neli dondurma seversin?
Bilmem, yani hepsini severim aslında.
Öyle hepsini severim olmaz. İnsan bir tanesini ayırır. Bilemedin iki tanesini.
Hmm. Ee, kavunlu o zaman. Ha bir de limonlu.
Aa, şimdi güzel, sevdim seni. Limonlu demesen bozuşurduk. Al bakalım.
Ee, işe alındım mı ben?
Ay. Aa, karpuzumuz bitmiş.
Ee, ben alayım hemen.
Ey tamam.
Şu yandaki manavdan alıyorum değil mi?
Aa, yok. Balıkçının arkasındaki yolu takip et.
Tamam. Hemen dönerim ben.
Afiyet olsun.
Emre gel.
Afiyet olsun.
Koçum karpuz bitmiş. Şuradan fırla alıver.
Yaşar, şu masaya oturt.
Heh.
Ben karpuz alıp geliyorum.
Olur mu abi ya? Gitsin alsın çocuk.
Ben alırım Yaşar.
Allah Allah.
Hadi.
Ali.
Ha.
Hoş geldiniz. Kaç kişisiniz? Üç. Buyurun sizi böyle alalım.
Hilmi abi. Hop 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 Hilmi abicim ne yapıyorsun? Gel sen şöyle devam et. Daha ilk günden korkuttun kızı. Gel yardım edeyim. İyi misin?
İyiyim.
Hilmi abi öyledir işte, bağırır durur ama sizinle bir alakası yok.
Neden benimle bir alakası olsun ki zaten?
Sabahtan beri başınızdaydı. Çok da yakışmıştı.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Dur beklesene. Adım Ali. Ya senin? Söylemeyecek misin? Leyla, Ayşe, Buket, Defne. Hiçbiri değil mi?
Hiçbiri değil. Ne istiyorsun sen?
İsmini söylemeyecek misin?
Deniz. Tamam mı? İyi akşamlar.
Deniz.
Ali. E, karpuz. Bravo ya.
Deniz.
Ya.
Yardım edeyim mi?
Gerek yok, teşekkür ederim. Ben kendim halledebilirim.
Takmışsın yine.
Takmayayım mı?
Tak, çok yakışıyor.
Hem sen gitmemiş miydin?
Öyleydi ama karpuzu unutmuşum.
Ne karpuzu?
Dükkanda karpuz bitmiş.
Ama gitmene gerek yok çünkü son karpuzu ben aldım.
Ha öyle mi? Karpuz bitti yani. İyi o halde yardım edeyim sana.
Gerek yok.
Olur mu öyle şey canım, ver.
Ya hayır, ver karpuzumu.
Olur mu?
Ya bırak.
Bırakmadın ki yardım edeyim.
E bırakmadın ki, ben de sakin sakin götüreyim karpuzumu dükkana. Daha ilk günden senin yüzünden. Ne cevap vereceğim ben şimdi Nebahat ablaya?
Özür dilerim Deniz.
Bak ne diyeceğim. Sen al bu yarısını götür. Ben de bunu götüreyim, tamam mı? Hadi iyi akşamlar. Her yerim karpuz.
Yaz için mi geldin?
Ali! Ali! Gelmiyor musun?
Bak kızlar seni çağırıyor. Git istersen.
Neyse. En iyisi gideyim. İyi akşamlar Deniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Sonra şey yaparız o zaman.
Ne o, gözünü alamıyorsun?
E az kaldı saadetime kavuşmama.
<laughs> Oğlum on senedir birbirinizi seviyorsunuz zaten. Evleriniz yan yana. Daha neyin kavuşması bu?
Ne? Allah Allah. Ya sen ne anlarsın abicim? Sen baksana işine.
Tamam tamam, sinirlenme hemen.
Ali! Akşama tekneye bekliyorum.
Bakarız.
Ne yaptın? Karar verdin mi?
Karar verdim. Geldiler, baktılar, beğendiler. Ortaklarıyla görüşecekler.
Ya iyi düşündün mü be Ali? Ya gitmesen de ne olsa aile yadigar be.
Neyse. Ben çarşıya gidiyorum.
Eyvallah.
Sar sar. Sar sar sar.
Ay. Olmadı bu.
Biraz daha hızlı sarman gerekiyor.
Tamam. Olacak. Olacak, yapacağım şimdi, olacak.
Olur olur. Aynen devam. <laughs> Ay Nebahat abla anlatmadım sana bir kilo için altmış yumurta harcadığını. Hı?
Saadet. Seninki barınakta hülyalı hülyalı oturmuş seni düşünüyor.
Ali abi. <laughs> Tamam şimdi ben bakarım ona. Hadi kaçtım ben. Hadi görüşürüz.
Hadi ben de çarşıya gidiyorum. Gelmiyor musun?
Ay. Of. Ay çok ağrıyor, çok ağrıyor.
Yine mi?
Artık ilaçlar da etki etmiyor. Of, ne yapacağım bilmiyorum. Ay.
İyi, o halde ben gidiyorum.
Ey, siz denize gitsenize.
Niyetin ciddi galiba.
Efendim?
Sinema falan yok mu buralarda diyorum. Ya da film alabileceğimiz bir yer?
Sinema var aslında. Var da tadilatta.
Ya.
Bizim Yaşar'ın düğünü var da ona bakıyorum.
E, bulamadın mı aradığını?
Ne aradım bilsem. Bu mu?
Şurası kimin?
Şu ev mi?
Evet, baksana ne güzel yapmışlar.
Evet öyle.
Bir gidip baksak ya.
Tamam hadi bakalım.
Bunlar nedir?
Onlar taşların şiiri mi ne öyle bir şey diyorlar.
Taşların şiiri mi?
Hı hı.
İlk defa görüyorum böyle bir şey. Sen nasıl yapıldığını biliyor musun? Ay.
Yo bilmiyorum. Ee, alıştın mı bari buraya?
Alıştım. Nebahat abla çok iyi biri. Diğerleri de öyle. Sevdim burayı.
Buraya bir gelen bir daha gidemez zaten.
Senin de mi öyle oldu?
Ne? Yo, ben hep buradaydım.
Hep mi?
Hep. Babam, dedem, onun dedesi. Hep buradaydık.
Şanslısın bir bakıma.
Artık şans mı, şanssızlık mı orasını bilmiyorum.
Cennet parçası burası. Buranın sahibi buraya niye kiraya vermek ister anlamadım. Yani insanın böyle bir yeri olsun daha ne ister ki, değil mi?
Öyledir herhalde.
Kim bilir ne güzel hayat yaşamışlardır burada. Huzurlu, sakin.
Güzel. Güzel de.
İnsanın burada yaşamaması için deli olması lazım. Burası benim olsa kimselere vermezdim.
Bilemeyiz ki. Vardır bir sebebi.
Geç oldu. Dönelim mi artık?
Tabii.
Faturaları ödedim. Listedeki her şeyi de aldım.
E sen niye önlüğünü giyiyorsun şimdi? Aa daha çıkacağız, giyineceğiz, süsleneceğiz.
Giyineceğiz mi?
E canım görmüyor musun? Düğünümüz var ayol.
Yani bilmem ki benim gelmem doğru olur mu?
Asıl gelmemen yanlış olur. Hadi hadi çabuk ol. Acelemiz var çabuk.
Allah mesut etsin.
Sağ ol Ayhan abim, çok sağ ol.
Hep mutlu olun.
İyi ki geldiniz, sağ olun.
Eksik olma Gazi Reis. Hayırlı olsun tekrar.
Çok sağ ol Ali abim, çok teşekkür ederiz. Niye zahmet ettin?
Haydi efendim.
Dokun bana. Dokun.
Bravo Ali Reis.
Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leyla'm. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leylam. Gökte uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam.
Şunu çalmayı bir öğretmedin Yusuf Baba.
Bak bu ses konuştuklarımız. Bir de hiç söylemediklerimiz var. Bak dinle. Duyuyor musun?
Nasıl duyarım? Kulağını açarsan duyacaksın. Ama önce kalbini açacaksın.
İyi de nasıl?
Bunu yeniden ağaç yapabilir misin? Hı. Peki ağaçtan bunu yapabilir misin? He. İşte kalbin o ağaç. Aşk ise bu. Sen kendinden gövdesini çıkaracaksın. Bir başkası da gelecek, tel diye ömrünü gelecek. Ama en başta sen şu sazı eline aldığın zaman avucunun terini, gözünün ferini, kalbinin hızını benden saklamayacaksın. Sadece benden değil, kimseden saklamayacaksın.
Deniz diye bir kız geldi kasabaya. Nebahat ablanın yanında çalışıyor.
Ee, hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Hiç. Öyle geldi işte. Öyle güzel. Öyle hoş ki.
Şş, bunları bana söyleme evlat. Git ona söyle.
Neyi söyleyeyim?
Kasabaya Deniz diye bir kız geldiğini. Hoş geldin demeyi unutma ama.
Deniz? Ne oldu? İyi misin?
İyiyim.
Bir şey olmuş. Söylemeyecek misin?
Demek buradasın. Borç takıp kaçacaksın ha?
Hayır, bakın ben...
Ağır ol bakalım.
Ne yar olacağım be? Hem tesislerimde kalacak hem parasını vermeyecek. Oh be, bulamadık şöyle bir iş.
Kardeşim niye parasını vermesin? Borcunu ödemeyen burada durur mu?
Ben çok gördüm bunun gibileri. Bunun gibi bedavacı çok.
Lan bana bak, düzgün konuş.
Ne düzgün konuşacağım, bu sahtekarı mı savunuyorsun bana be?
Lan sen kime sahtekar diyorsun ha?
Bu iş burada kalmaz aslan parçası.
Hala konuşuyor. Hala konuşuyor.
Özür dilerim.
Ee, şimdi ne olacak peki?
Başka bir yer bakacağım.
Burada başka bir yer yok ki.
O zaman...
Aslında bir yer var. Hadi gel benimle.
Nereye? Dur! Bekle beni. Neden geldik buraya?
Çünkü burası yeni evin.
Nasıl yani? Ben burası kimindir bilmem. Kalamam burada, olmaz.
E, o gün geldiğimizde çok beğenmiştin. Keşke herkesin böyle bir evi olsun diyordun.
Diyordum. Dedim demesine de. Ben buranın kirasını nasıl öderim?
Orasını dert etme.
Hop hop. Sen beni diğer kızlarla karıştırdın galiba. Beni derhal geri götürür müsün? Lütfen.
Deniz, sen beni yanlış anladın. Lütfen. Gitmene gerek yok. Hadi.
Ev çok dağınık. Etrafı bir toparlamak lazım.
Orası kolay da. Sen ev sahibiyle bir kirayı falan konuşsan.
Neyse o zaman ben bir çarşıya gideyim. Sana yiyecek bir şeyler alayım. Evin eksiği falan varsa onları alayım. Canın istediği bir şey var mı?
Bana terlik alır mısın?
Terlik mi?
Ama parasını vereceğim sonra sana.